Türk gençleri aslında kabiliyetsiz değil, imkan sağlamak lazım.
Evet.
Mesela bu Toprak Razgatlıoğlu, tamam yetenekli, hiçbir sözümüz yok, çok iyi. Ama Toprak Razgatlıoğlu gibi babası arkasında durup, onunla beraber kamyonetlerde uyuyup, ona motor alıp arkasında durup benim oğlum yarışçı olacak diyen.
İşte Can var, Bahattin var. Ee,
Ha işte mesela başka daha fazla babalar olsaydı kim bilir neler neler daha çıkabilirdi yani.
sana bir şey söyleyeyim mi? Toprak gibi bin tane daha çocuk var Türkiye'de.
Keşfedilmemiş.
Keşfedilmemiş. Gerçekten var. Yok değil yani. Ya mobiletle, skuterla ya. Çocuklar neler yapıyor? Yani skuturu hoplatıyorlar. Belli yani sürdüğünde, oturuşundan, kalkışından, motor üzerindeki dengesinden. Çocuğa birazcık yatırım yapsan bir şeyler olacağı aşikar.
Eğitim versen.
Ama işte diyorum ya çılgınlar.
Gözü kara bir de bu çocuklar, korkmuyor, risk alıyor.
<sighs>
Vay be, üzücü ya. Kim bilir hani ne sporlarda kimler daha böyle bizi temsil edebilir.
Çok.
Ya bizimiz de değil yani, harcanan yeteneklere üzülüyor insan.
<laughs> Öyle tabii canım, insan üzülüyor.
Mesela şu an alakasız. Bu arada ben sana yardım etmiyorum. Oturdum konuşuyorum.
Sen otur otur.
Bir şey söyle, söyle yapayım sana.
Sen amına gibi otur orada.
<laughs> Aman oğlum.
<laughs>
Bu yetenek konusunda şeyden diyorum abi bu arada. Mesela alakasız ben film senaryosu yazıyorum, tamam mı?
Hı.
Film senaryomu sadece iki tane dostuma anlattım. Ben anlatırken böyle bağırdı çağırdı çocuklar. Aa oğlum sen ne yazmışsın dediler böyle, tamam mı?
Hı.
Ama ben bunu mesela şu an maddi sıkıntılardan dolayı değerlendiremiyorum. Ama şu an asıl üzüldüğüm şey kendi senaryomu değerlendiremediğim değil. Kim bilir kaç tane başyapıt projeyi izleyemedik. Dünyaya geçemedi yani şeye, vizyona geçemedi.
Evet. Tabii tabii çok vardır. Tek bilemezsin.
Bilemeyiz.